Teşekkürler beni 115 video hemen abone yaptığınız için sizi çok seviyorum. İnşallah yani 1 milyon abone oluruz. Sizin için çabalıyorum biliyorsunuz ki. Sizin için 57 video çektim. Ama siz beni mutlu ettiniz. 115 abone olmuşum. Sizlere çok teşekkürler sizin isteğinize. Toca Boca videolara çok gelecek arkadaşlar. Artık bir aile olacağız. 1 milyon abone olursak sizi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni 115 abone yaptığınız için sizleri çok seviyorum. Yani <clears throat> benim kanalım bu kadar izlenmiyordu. 7'ydi kanalımın abone sayısı. Ama 115 olmuş. 115 anlıyor musunuz? Sizlere şimdi daha çok video yükleyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar abone olmayı aşağılardan bekleyin. Like atmayı unutmayın. <clears throat> Bir de şurada abone ol tuşu olacak bir yerlerde. <clears throat> Ona da basmayı unutmayın ve beni 1 milyon, 1 milyon yapın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.